Kantarma.
Kantarmalı.
Kolay gelsin.
Arabanız mı bozuldu?
Araba teker patladı.
Ha.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Geçmiş olsun o zaman.
Ha, hayırdır, ne oldu? Yine kadar yine.
Teker patladı, burada kaldık. Dur bakalım gelecek mi gelmeyecek.
Kantarma çena. Adı top kilo mu? Bu kantarma kadar yine çena. Suadi bonca.
Bu ne kadar ne?
Ami mariki nam amca.
Yücekliyiz amca.
Ha. Roza çe?
E zaki mı kalem.
Ha, un tane kadar en.
Ametana ne zık ametana abi derman kantarma.
Ha, un olmasına ter, valla olmasına ter na hun na me ter bخ.
Ha. Ha.
<laughs> Ke vay ke ko boş velası.
E çirkin öyle diyor. O kamara bina var çirkin.
Aca kantar memle, kantar abi topku aca kantar memle.
Ha güzel.
Ha, amca novita çiya?
Tuvalete girmiş bir sorun yok.
Novi mışıka.
Şıkı mole?
Fotu çe.
Ha tamam.
Ha da şimdi yedek takar
Kocim ole abi Maria ma hen kala skanduna rudani. Ali ba Hüseyin aba.
Ela kan ela kantarma to ki da zonu?
Aca ha bunu sormuyor. Çuta çe da sorma gönü sor.
Ha tamam.
Yedek takar titun ki mi?
Çe tabi bu.
Ha.
Koca koca marçi skanduna mırtama o Maria mamla bar hük bu khone kha.
Tamam. E tamam oldu, hadi görüşürüz.
To bazona.
Az nos nokum ama dokema bafkamen nos takın.
He? Ha.
Eta khatri tam jami tarın.
Hadi güle güle. Takare bu ama ke takar hota doxmiş kamar ke note mele ver şavla ver.
E
Ama varım ba bana kantarma amca.
<laughs> No no. Valla ben de değilim ben olmuşsun şunu var.
E var kat bana bana kantarma.
No kandım zaten şey tarmal olmuşsun ama.
E hina me bizko hina me kana vidar ama çok yapakarın.
Ve henk şorba ve da kalala be.
ha hari.
<laughs> Çok bir dakika.
<laughs>
Güle güle hayırlı olsun çorbanız.
Sağ ol, sağ ol amca, sağ ol.
Ha khatri tamja.
Halal hoş olsun çorbanız.
Hadi güle güle. Teşekkürler.
Mübarek olsun. Güle güle gidin, güle güle de gelin.
Teşekkürler.
Ha bir şey değil.
Khatri ta hadi güle güle.
Hadi güle güle, güle güle.
İbrahim bağladı yani.
Bir taneyi de işte
Bir bir edip beni derde düşürdün. Derdimin dermanı sensin efendim. Yolcu edip beni beni yola düşürdün. Derdimin dermanı sensin sevdiğim, sensin efendim. Bülbülün figanı gülün üstünden. Bülbülün figanı gülün üstünde. Gönül vazgeçer mi güzel dostunda? O meyli muhabbetlerin üstünde. Derdimin dermanı sensin efendim, sensin sevdiğim.
Mahrum etme bizi güle eriştir. Mahrum etme bizi güle eriştir. Yolda koyma bir menzile ulaştır. Bir katrayız bir ummana kavuştur. Derdimin dermanı sensin efendim. Muhammed Ali'dir yola varalım. Muhammed Ali'dir yola varalım. Yolun varlığını dostum ele olalım. Verdiğimiz sözde ikrar olalım. Derdimin dermanı sensin sevdiğim, sensin efendim. Verdiğimiz sözde dostum duralım. Derdimin dermanı sensin sevdiğim. Bugün bir cemal gördüm, yanar gitmez dertli gönül. Cemaline aşık oldum, döner gitmez dertli gönül. Döner gitmez dertli gönül. Bu dilber açtı bir yara, yüz bin cerrah etmez çare. Dostun yarası bu yara, sızlar gitmez dertli gönül. Herkesin bir yarı vardır, dünya dolu malı vardır. Benim de bir gülüm vardır, koklar gitmez dertli gönül. Koklar gitmez dertli gönül. Leyla ilah Mecnun'dan yok, Feryat ilah şirin de çok. Kerem ilah Aslı'ya bak, yanar gitmez dertli gönül. Medet çıran ağzımın zarı, seni de yakar bir gün narı. Dost yoluna can basarı, verir gitmez dertli gönül. Gönül gönül dertli gönül. Buyur.
Sen benim derdime deva bilmezsin, oy oy bilmezsin, yar yar bilmezsin. Sen nasıl tabipsin de yoktur ilacın. Yürekte yaramı sorabilmezsin, dost dost sorabilmezsin. Sana derim sana ey kalbi hain. Neden sana derim sana da ey kalbi hain. Kimseler çekmesin felek yayın, oy yayın, oy yayın.
Çe lo çe. <laughs> Sabır diye.
Alıp haravetinde gönül sarayı, sarayı.
Çe. Ele sara cümle olamaya, ne ele sarı tanaya?
Ah yerine de bir taş koyabilmezsin dost, koyabilmez. Evren eder yalan oldu sözlerim, daha var yalan oldu sözlerim.
He he.
Dertlerimi canımda gizlerim, oy dıro dıro gizlerim, oy. Haval haval gizlerim. Ne durursun ağla garip garip gözlerim, gözlerim. Git karşı keman da görebilmezsin. Ne yer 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 yalansın dünya.
Narıp bir katila dostum ha Hasretim ayan. Narı fırgat ile dostum, hasretim ayan. Sinalar dağlamak bana mı düştü, bana mı düştü? Garip bülbül gibi gibi zarı figanı, karalar bağlamak bana mı düştü? Bu dünyada ömrüm ömrüm geçti yel gibi. Bu dünyada ömrüm geçti yel gibi. Biz de gülemedik dostum el gibi. Evvel el gibi. May Mart ayında dostum coşan sel gibi. Coş edip çağlamak bana mı düştü? Sadık intizarım yar yar gözüm yollardan. Sadık intizarım gözüm yollardan. Garip bülbül ahım ahım kaldı güllerde, kaldı güllerden. Kimsesiz kalmışım dostum ıssız ellerden. Ah çekip ağlamak bana mı düştü? Mecnun gibi döndüm kaldım ıssız çöllerden. Ah çekip ağlamak bana mı düştü?